Arkadaşlar herkese merhaba. Gitar dersinin ikincisine geçtik. Diğer derste tellerin isimlerini öğrenmiştik. Akort yapmayı öğrenmiştik. Bir tane de akor öğrenmiştik. La minör akoru A M ile gösterdiğimiz. Hatırlayanlar. Ee, birinci tel değil, ikinci tel birinci perdede. İkinci perdede dördüncü tel. İkinci perdede üçüncü telde basıyorduk. A M'yi elde ediyorduk. Şu şekil. Şimdi bu A M akoru hepsini birer perde yukarı kaldırırsak birer tel E akorunu elde edeceğiz ve bununla bir şarkı çalmaya çalışacağız sizinle. Yani A M E A M E şu şekil. Ekranda vereceğim zaten şeyleri. Şu anda görüyorsunuz. Şimdi bir tane şarkı çalmaya çalışacağız. Herkesin bildiği bir şarkıdır zaten büyük ihtimal. Hayat Bayram Olsa şarkısı. Bir tane de ritim göstereceğim bu şarkıyı çalmak için şu anda. Ritimimiz. Şimdi aşağıya vuruşlarda aşağı, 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 yukarı. Aşağı, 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 yukarı. Ritimimiz bu. Okları takip edin. Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Mi'ye geçiyoruz dir deyince. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Tekrar la minör. Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir. Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Size e, şey halinde ekrana vereceğim zaten, çalar halini. Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir deyince mi, sonra şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir deyince tekrar la. Mi, la arasında gidip gelecek şarkı. Çok dikkatli olursanız ilk başlarda biraz zorlanabilirsiniz ama sonradan ellerinizi de alıştırın. Mesela şu anda la minör basıyoruz ya, sonra li, mi, mi majör basın, la minör basın. Böyle egzersiz yapabilirsiniz. Bu şekilde. Bu şarkıyı çaldıktan sonra da üçüncü derste farklı bir akoru, farklı bir şarkıyla geri geleceğiz. Hepinize kolay gelsin. İyi günler.